İnşallah yere donmamıştır. E, canım sana şöyle söyleyeyim. Baba ama Ö D C F C'deki birisi e, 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 ye geber dedi demişsin. Canımın içi. Bak az önce şöyle bir olay oldu. Gördün değil mi? E, birisi bir grubu kötülemek adına büyük ihtimalle ya da cidden o gruptan birisi. E, yanımda olmadığını söyleyerek bir şey attı ve ben hani buna inandım inanmadım arası oldu, anladınız mı? Hani başka biri de atmış olabilir dedim. Eee tek söylemek istediğim, zamanı gelince neyin ne olduğunu zaten anlarsınız az çok. Ee, yani bu gruplar, insanlar grupları açıyor yani. Böyle bir sürü gruplar falan açılıyor. Ee, o grupların ben bir buçuk yıldır sahibiyim. Ve e, yüzlerce, yüzlerce daha da fazlası gruplar var. O yüzden bu grupların nasıl yönetildiğini, neler neler yapıldığını, nasıl ilerlediğini, yarın öbür gün kötü bir şey olduğu zaman nasıl hareket edeceğimi, bunları çok çok derinine kadar bildiğim için e, başka bir grupta ne konuşulduğunu, e, nasıl bir davranış sergilendiğini, en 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 özel gruplarda konuşulanları, e, bunların çoğunun bilgi sahibi olduğum için gereken şeyler gereken zamanda konuşulur.